Merhaba arkadaşlar. ElektroArge Kütüphane Takip Programı'nın 1.1 versiyonu çıktı. Şimdi yeni versiyonu nasıl kurabileceğimiz ve hiç kurmadıysak nasıl indirebileceğimizi görelim. Ve programı inceleyelim. Eğer eski versiyona sahipseniz programı açtığınız zaman eski bir sürümü kullanmaktasınız. Yeni versiyonu indirmeniz gerekmekte diye bir uyarı alıyorsunuz. Tamam dediğinizde yeni sürüm indirmeye başlıyor otomatik. Biz bunu indirelim. Eski versiyona giriş yapamazsınız şu an. Gördüğünüz gibi yeni versiyonu indirip öyle giriş yapabilirsiniz. Bundan çıkış yapalım. Masa üstüne indirmiştik yeni versiyonumuzu. Yeni versiyonumuzu kuralım. Yeni versiyonu kurduk. Şu altta gördüğünüz yeni ikon 1.1 versiyonumuzun ikonu. Bunu eğer ilk defa kuracaksanız web sitemizden indirebilirsiniz. Elektroarge.com'a girelim. Aşağıda diğer programlar diye bir bölüm var. Burada da kütüphane takip programı yazıyor zaten. Sayfanın en altında bu linkten indirebiliriz. Giriş yapmamız gerekiyor linki görmek için. Ayrıca programda şu şekilde bir hata ile karşılaşırsanız Microsoft Office Data Engine kurmanız gerekiyor. Bu linkten Microsoft'un kendi sitesinden 32 bit veya 64 bit versiyonu kurarak sorunu çözebilirsiniz. Şimdi yeni versiyonumuzu başlatalım. Kullanıcı adımız ilk giriş için admin admin. Eğer programı normal olarak aktivasyon kodunu göndermediğimiz için kullanamıyoruz. Girişe bastığımız zaman bir hata alıyoruz. Program kullanma süreniz bitti diye. Aşağıda 30 günlük aktivasyonu başlatın diye bir buton var. Buradan gerekli bilgiyi alabiliriz. Aktivasyon kodunu, şu kodu kopyalayıp bilgilerinizle beraber okanbilke@gmail.com'a göndermeniz gerekiyor. Şimdi kendi aktivasyon kodumuzun onayını yapalım. Kendimize 2014 2 Ekim 2014'e kadar süre verelim. Şimdi aktivasyonumuz yapıldı. Artık programa girebiliriz. Admin kullanıcı adı ve şifresini yönetim panelinden değiştirebiliriz daha sonra. Eğer admin kullanıcı adıyla girersek programın bütün yetkilerine sahip oluruz. Gördüğünüz gibi yönetici olarak giriş yaptınız diyor. Programın bütün yetkilerine sahibiz şu an. Örneğin kitapları listeleyelim. Admin panelini tam olarak anlatmadan önce size normal kullanıcı panelini de göstermek istiyorum.
Normal üyeler için, yani kütüphanedeki öğrenciler için TC kimlik numaraları kullanıcı adları olmak üzere kullanıcı adı ve şifre tanımlayabiliyoruz. Bunu ben 1234 1234 olarak yaptım göstermek için. Buradan üye sadece kitapları görüntüleyebiliyor. Gördüğünüz gibi arama yapabiliyor. Tezler, ses ve videolar, süreli yayınlar ve ayrıca istatistikleri görebiliyor. 3 tane kitap, 0 tane üyelerde kitap varmış şu an. Tekrar admin olarak giriş yapalım ve program kullanıcı adımız admin, şifremiz admin. Girelim. Kitap ekleme bölümümüz var. Buradan kitap ekleyebiliriz. Öncelikle ekli olan kitaplarımızı görelim. Ben örnek olarak böyle saçma sapan kitaplar eklemiştim ama örnek olarak bir tane kitap ekleyelim. Barkod numarası 97897588 3 4006. Değer baş numarasına 1 diyelim. Kitap adı Temel C Programlama. Yazarı G. Murat Taşbaşı. Altaş Yayınları. Cilt 1. Sayfa sayısına bakalım. 248. Baskı sayısı 1 diyelim. Baskı yeri Ankara diyelim. Baskı tarihi 2010 diyelim örneğin. Stokta bu kitaptan kaç tane olduğunu giriyoruz buraya. Örneğin stokta 10 tane var yazdık. Bu kitabı maksimum 10 tane kullanıcıya verebiliyoruz yani. Stokta eğer kitap kalmadıysa bu kullanıcıya kitap vermemizi engellemiş oluyor. Yani faydalı bir şey. Buradan kategori seçiyoruz. Bunlar örnek olarak eklediğim kategoriler. Ekle bölümünden kategori ekleyebiliyoruz tekrar. ISBN numarasını giriyoruz. Bu da kütüphanede kitabımızın bulunduğu raf ya da sıra. Mesela 7. raf 45. sıra diyelim. Kitabımızı ekleyelim. Gördüğünüz gibi kitabımız buraya eklendi. Bilgileri bunlar. Başka buradan aynı şekilde tez ekleyebiliriz. Ses video ekleyebiliriz. Süreli yayın ekleyebiliyoruz. Kategori ekleyelim örneğin. Az önceki kategoriler 3 taneydi. Şimdi onlara yeni bir kategori ekleyelim. Programlama yazalım. Gördüğünüz gibi 4. kategori eklendi. Yeni bir kitap eklediğimizde artık programlama kategorisinden kitap ekleyebiliyoruz. Önceden eklediğimiz kitabı şuradan değiştirelim programlama kitabı olarak. Kaydettik. Artık programlama kitabı olarak kayıtlı bu. İsterseniz buradan düzenleye basarak ya da iki kere tıklayarak girdiğimiz bilgileri düzenleyebiliriz. Buradan üye ekleyebiliyoruz. Bu üye ile kullanıcı girişi yapabiliyor üyeler. TC kimlik numarası, öğrenci numarası gibi bilgileri var. Kullanıcı adı olarak TC kimlik numarasını şifre olarak kendi yarattıkları şifreyi kullanabiliyorlar. Ayrıca bu üyelere kitap verebiliyoruz. Yani kitap vermek için bir üyeye onun programa üye olması gerekiyor.
Kitaplar, tezleri, ses video, süreli yayın, kategori ve üyeleri buradan listeleyebiliyoruz. Şu an bizim bir tane üyemiz var örneğin. Bu üye kara listede değil. Eğer bu üyeyi kara listeye alırsak, yani kitabını getirmediyse, bu üyeyi kara listeye aldığımızda bu üyeye bir daha kitap veremeyiz. Örneğin bu kara listedeki üyemiz, bir tane daha üye yaratalım biz kendimiz. Okan Bilke isminde bir öğrenci yarattık. Tekrar bunu değiştirelim, iki tane Okan Bilke oldu şimdi. Onur Bilke yapalım. Kaydettik. Gördüğünüz gibi ilk üyemiz kara listede Okan Bilke. Buradan kara listeden çıkartabiliriz istersek. Şurada görebiliyoruz zaten. Onur Bilke'yi de kara listeye ekleyelim. Ayrıca kara listedekileri diğer attığımızda sadece kara listedeki üyeleri görebiliyoruz. Buradan da daha önceden verdiğimiz kitapları görebiliyoruz. Ayrıca şöyle bir özelliğimiz var. Örneğin kitapları listeliyoruz. Baskı yerine göre arayacağız kitabımızı. Ankara yazdığımız zaman Ankara'da basılmış kitaplar geliyor. Ya da kitabın ismine göre arayacağız. C programlama yazarsak gördüğünüz gibi C kitabımız geliyor buraya. Emanet verilmiş kitapları, emanetteki tezleri falan buradan görüntüleyebiliyoruz. Şu an emanetteki hiçbir tezimiz falan yok. Süresi geçenleri, bugün süresi geçecek olanları falan görebiliriz buradan. Şimdi örneğin bir kitap emanet verelim. Temel C programlama kitabından mesela elimizde 10 tane var. Bunu Onur Bilke'ye vermeyi deneyelim. İkisini de buradan işaretledikten sonra seçilen kitabı seçilen üyeye ver diyoruz. Ayrıca burada da arama yapabiliriz. Buradan kategori seçerek de barkod yazar. Örneğin yazar seçelim. Buradan G. Murat Taşbaşı'nın kitabını aratalım. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan da örneğin adına göre aratalım. Onur'u bulalım. Şimdi bu kitabı bunu üyeye veriyoruz. Otomatik olarak bilgiler doluyor zaten. Barkod numarası, kitabın adı, üyenin kimlik numarası, üyenin adı soyadı. Kitabın verildiği tarihte bugünün tarihini alıyor otomatik olarak 15 Mart. Son teslim zamanına da örneğin 1 Nisan verelim. Verdiğimiz zaman kara listedeki bir kullanıcıya kitap veremezsiniz diyor. Az önce bu üyeyi kara listeye eklemiştik biz. O yüzden bu üyeye bu kitabı veremiyoruz. Çıkalım, bunu Okan'a verelim. Şimdi gördüğünüz gibi Okan geldi buraya. Bu kitabı bu üyeye verebiliriz. Verelim. Verdik. Ayrıca buradan tez, ses, video ve süreli yayınları da verebiliyoruz. Şimdi emanetteki kitapları bulalım. Emanette gördüğünüz gibi şu barkod numaralı kitap 1234 TC kimlik numaralı üyeye verilmiş. Verildiği tarih 15.03.2014, alınacağı tarih 15.03.2014. Aynı tarihi seçtik. Onu değiştirelim.
Örneğin 20 Mart yapalım. Değişikliği kaydettik. Artık 20 Mart 2014'te olacak. Buradan çıkalım. Tekrar girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi 5 gün 5 saat sonra kitap teslim edilmek zorunda. Eğer bunu daha erken bir tarihe çekersek 15 Mart yapalım tekrar. Gördüğünüz gibi süremiz 5 saate düştü. 26 Mart olarak değiştirdiğimizde 11 gün oldu tekrar. Eğer ki üye bu kitabı getirdiyse buradan teslim al diyerek bu kitabı alabiliriz. Emanet almak istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyoruz. İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Eğer şöyle bir durum olsaydı bu kitabı tekrar Okan'a verelim. 15 Mart son teslim zamanı verdik. Teslim alma tarihini öne çekemiyoruz gördüğünüz gibi. Teslim alınacağı tarih verileceği tarihten önce olamaz diyor. Çıkalım. Eğer bu süreyi geçirirse üye, buradan süresi geçen üyeleri kara listeye ekle dediğimiz zaman kitabı geç getiren bütün üyeleri kara listeye eklemiş oluyoruz. O üyelere bir daha kitap verilemiyor tabi siz ayarlamadığınız sürece. Burada emanet al yazıyor. Bu kitabı tekrar buradan emanet alabiliriz. Evet diyelim. İstatistikler var burada. İşte 4 tane kitap varmış. Kimseye kitap vermemişiz. Bu istatistikleri buradan takip edebilirsiniz. Ayrıca yönetim bölümü var. İlk girişte admin admin kullanıcı adı şifresiyle girmiştik. Şimdi onu değiştirebiliriz örneğin. Bilgileri yukarı aktar diyelim. TC kimlik numarası 123, kullanıcı adı ad olsun. Şifre de soyad olsun örneğin. Güncelle dediğimizde artık bu kullanıcı adı şifreyle girebiliriz. İstersek yeni bir kullanıcı adı yaratabiliriz admin şifresi için. Tekrar admin admin diye yeni kullanıcı yaratalım. Onur Bilke yapalım bunu da. Yeni kullanıcıya bastığımızda yeni yöneticimiz burada görünüyor zaten. Yukarıya aktardığımızda görebiliriz bilgilerini. Bu kullanıcıyı silebiliriz. Evet diyelim. Eski kullanıcımızın bilgilerini tekrar düzeltelim. Admin admin olarak güncelle diyelim. Ayrıca örneğin kitapları listeledik. Bu listeyi Excel'e aktarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Excel'de her sütunda bilgiler olmak üzere kitaplarımızın listesi geldi. Buradan yine kısa yol tuşları var. Buralardan erişebiliriz bunlara. Buradan web sitemize bağlanabiliyoruz. Programımız kısaca bu kadar. Daha anlatamadığım birçok özelliği vardır eminim. Kullanmayı düşünürseniz 30 günlük aktivasyon için mail atın. Daha sonra satın almayı düşünürseniz de bana ulaşabilirsiniz mail adresimden.